Okuma sonrasında soruların keşke çocuktan gelebilmesini sağlasak daha çok. Ve belki tetikleyici olarak bizim yetişkinlerin sadece temel merak duygusunu ateşleyecek ve üzerinde yeniden düşünmesini, yeniden şaşırmasını ya da hoşuna gitmesini sağlayacak bir takım küçücük sorulara ihtiyacımız var. Ben bu noktada neden sorusunun çok önemli olduğunu düşünürüm. Ben çocuklarla büyük şansım çok sayıda ortaokul, lise, üniversite öğrencisiyle sık sık tartışmak, sohbet etmek şansı bulan bir insanım ve onların bana sordukları sorulara cevap vermek yerine hep onlara geri sorarım. Neden böyle bir şey düşündün diye. Ya da mesela neden benim böyle bir soruya cevap vermemi istiyorsun diye. Çünkü benim diyelim ki bir kitabımı okumuş ve bana o kitabımla ilgili seçtiği bir noktayı soruyor. Orada bir gizli küçücük bir kutu var. Benim derdim o kutuyu kapalıyken üstüne şekil vermek ya da örtmek değil. Benim derdim çocukla beraber mümkünse o kutuyu açıp içindekine bakabilmek. Onun yüreğindekine, onun zihninde kalan izlere bakabilmek, onu konuşturabilmek.